Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile bugün daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Türkiye'nin en sevilen dizilerinden birisi olan Kalp Yarası Süreç film imzasıyla her hafta pazartesi akşamları seyirciyle buluşan Kalp Yarası dizisi oyuncuları sosyal medyanın gündeminden düşürmüyor. Bu akşam nefes kesen yeni bölümüyle seyirci karşısına çıkan Kalp Yarası dizisi konusu ne, oyuncuları kim, işte merak edilenler. Siz de bu dizi hakkında neler düşünüyorsunuzsa yorum yapın ve biz de okuyup çok mutlu olalım. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Umarım videolarımı beğenirsiniz. Güle güle arkadaşlar.